Selamun aleyküm arkadaşlar. Amazon nokta com'dan şöyle bir telefon kılıfı aldım. Şöyle kola takma askılık sistemi falan var. Bu zamana kadar aldığım, aldığım telefon kılıfları başka sitelerden alıyorum. Aynı ürün istiyorum. Farklı ürünler gönderdim. iki üç tanesini geri iade ettim. Bir tanesi ucuz bir şeyde aldım. Patladı. Göndermeyeyim artık dedim. Lanet olsun dedim. Gö- Patlayınca bir telefonum ziyan oldu. Sattım. Mi Poco aldım. altı bin sekiz yüze falan aldım. Kaskosuyla beraber dört sene kasko yaptırdım. Şimdi siz olsanız arkadaşlar telefonunuzu dışarı bırakmaya korkuyorsunuz. Telefonun fiyatları da aldı gitti. Mecbur. Ben de bu şekil bir kılıf aldım. Denize girmeyi çok seviyorum. Kışın genellikle denize girerim. Başka biri havuzlu olur, yazın olur. Yani sizin tercihiniz ama ben kışın çok seviyorum. Çekim yapmayı da seviyorum denizde. Şimdi sizin yanınızda bunu test edeceğim. Sitede böyle test etmek için videolar yoktu. Bunu e, siteye atacağım. Amazon nokta com'da bunu altmış T L'ye aldım. Şöyle arkadaşlar, peçeteye şöyle bir çizgi çizdim. Bunu bunun içine koyacağım. Su alırsa eğer bu, biliyorsunuz yazı dağılacak. Peçetede suyu çekmiş olacak. Şu kalemle çizdim. Hani test amacı görüldüğünü mürekkepli sonuçta su aldığı zaman dağılacak da bu arkadaşlar. Bunu sizin yanınızda test ederek göstermiş olacağım. Şöyle gene şimdiden şöyle kılıfımızı açalım. İçini açıyorum. Şöyle. Bunu bunun içine koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önünde koyalım. Tamamen yapışıyor hemen. Kaliteli bir şey olduğu belli. Çok da kaliteli gerçekten. Şimdi bunu koyduk arkadaşlar. Şimdi şurada kelepçeleri var. Şuradaki yuvalarına takıyoruz bunu. Şöyle. Şu şekil. Anahtarları var. Taktık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra bunu böyle kilitliyoruz. Şu şekil kilitledik. Şimdi bunu dışarı çıkartıp suyun içine sokacağız arkadaşlar. Gözünüzün önünde saat de tutacağız. Ona göre kararı siz verin kaç dakika kaldığını. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Kovaya da suyumuzu koyduk. Bakın. Şöyle kovayı görüyorsunuz. Büyük ihtimal gördünüz. Şimdi bunu kovanın içine atacağım arkadaşlar. Şöyle gene bak resimle gene atıyoruz. Ve suyun üzerinde kaldı. Şimdi saat şöyle göstereyim. Saat ee, ikiye beş var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle bakayım. ikiye beş var. Net bakarsanız görürsünüz. ikiye beş var. Şimdi bunu batmıyor arkadaşlar. Bunu çeki şöyle keseri koyacağım üzerine. Su çeksin diye. Biraz bekleteceğiz. Bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Şöyle saati de size göstereyim.
ikiye beş var. Tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Telefon kılıfının içine ekran boyutu altı nokta altmış yedi, yani boyutu olarak, uzunluk olarak. Arkadaşlar altı nokta yetmiş girmez, seksen beş de girmez, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu da karanlığa girdiğim zaman fosforları yanıyor, görüyorsunuz. Suyun dibinde de böyle yanacak. Arkadaşlar demin önce test yaptığımız telefonu suyun içinde görüyorsunuz. Saat kaç dakika olmuş? Bakayım, on beş dakika olmuş. Şimdi kabından çıkartalım arkadaşlar. Su almış mı bakalım, mürekkep dağılmış mı? Keseri koydum ki ağırlık yapsın diye. Daha iyi test etmek için. Evet arkadaşlar, su alsaydı mürekkebimiz dağılacaktı. Demek ki neymiş? Su almamış. Tekrar kılıfından da çıkartalım şunu. Evet arkadaşlar, kılıftan çıkarttım. Buyurun. Bakın su almamış. Görüyor musunuz? Mürekkep bile dağılmamış. İnşallah iyi anlatmıştırım size. Teşekkürler Amazon nokta com'a.